En çok morale, umuda ihtiyacımız olduğu dönemde olimpiyatlarda bir Türk genci, Türk kadını yüzümüzü güldürdü. Evet biliyoruz, hiçbir başarı yalnız elde edilmiyor. Her zaman söylediğim gibi her başarılı kadının arkasında mutlaka bir kadın vardır. Bugün de milli boksörümüz Buse Naz Çakıroğlu ve annesi Duygu Çakıroğlu ile birlikteyiz.
I always was just, just like you, no, I always was just like you, oh, I always was just like you, oh, I always was just, just like you.
Yani boks deyince şimdi çok alışık olduğumuz bir spor dalı değil, özellikle de kadınlar için.
Değil. Evet.
Tehlikelidir, sakatlanır kızım. O sıradaki düşünceleriniz ne oldu sizin?
Mesela maçları falan olduğunda e, televizyon sesini açıyorum, başka odalara gidiyorum. Spikerin sesine göre geliyorum.
Bir ara böyle Twitter'da bir patlama yaşanmıştı. Bu sene doğan kızların isimlerini Buse Naz <laughs> koyuyoruz.
Gerçek.
Boksör yapıyoruz falan.
Olimpik Anneler Projesi nasıl başladı?
Biz bunu Türkiye'ye taşırken sadece dört senede bir olimpiyatı beklemeyelim, her sene yapabilelim ve Türkiye'deki spor kültürünün gelişmesine katkıda bulunacak bir şekilde yapalım diye iki bin on üçte Olimpik Anneler Projesi'ni oluşturduk.
O yumruklara karşılık vermiş, siz de her şeyi göğüslemişsiniz.
Aparkat nasıl? Alttan mı vuruyorsunuz? Ne?
Buse Naz Çakıroğlu ve annesi Duygu Çakıroğlu ile birlikte ringe çıktık. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hemen Buse Naz'la başlamak istiyorum. Tokyo Olimpiyatlarında hepimizi çok gururlandırdın. elli bir kiloda gümüş madalya kazandın. Evet biliyoruz hedefin aslında altın madalyayı almaktı. Ama inan seni kürsüde görmek buna değerdi. Hepimiz çok büyük e, gururlanırken hem de seninle birlikte çok heyecanlandık. Buse Naz, senin hikayen nasıl başladı?
Tamamıyla erkek kardeşimin kolunun kırılması, e, kolunun büyük bir operasyondan sonra güçsüzleşmesiyle, doktorun bizi yönlendirmesiyle başladığımız bir spor alanı. Ben o dönem sadece kardeşimi bekliyorum salonda. Antrenörümün bana hani sen de bekleme, sen de yap, zaman geçir demesiyle başladım.
Seçildi, evet böyle yetenek de keşfedildi.
Evet.
Siz ne düşündünüz? Yani tehlikeli, yani boks deyince şimdi çok alışık olduğumuz bir spor dalı değil, özellikle de kadınlar için artık öyle olacak.
Değil. Evet.
Ama hani tehlikelidir, sakatlanır kızım. E, O sıradaki düşünceleriniz ne oldu sizin?
Mesela maçları falan olduğunda e, televizyon sesini açıyorum, başka odalara gidiyorum. Diğer odalardan spikerin sesine göre geliyorum. Hani Buse için iyi olduğunu düşündükçe hani daha kendimi iyi hissediyorum.
Kaç yıl oldu toplam ve bu sırada okul hayatı nasıl gitti?
iki bin dokuz yılında tam olarak başladım ve iki bin dokuz yılında yaklaşık üç dört aylık bir sporcuyken il şampiyonaları, bölge şampiyonaları, bunlarda dövüşüp şampiyon oluyordum. Ortaokul, lise dönemi evet, yani böyle biraz daha iyi durumdaydı. Ama üniversitede bir tık zorlandım. Çünkü her sporcu için üniversite dönemi ya spor ya da okulu seçmesi gereken bir dönemmiş gibi yansıtılıyor. Ben bunu yapmadım. İkisini aynı anda yönetmeye çalıştım. Bence başarılı da olduğumu düşünüyorum. üç yıllık beden eğitimi öğretmeniyim.
Bir sporcunun e, başlangıç anını, ilk dönemlerini ve e, şu ana kadar geldiği noktayı en iyi bilen aslında ailesi, yani sizsiniz. E, Buse Naz'ın e, hiç böyle pes etme noktasına geldiği dönemler oldu mu? Onları nasıl yaşadınız?
Oldu. Oldu ama şöyle bir şey var. Buse Naz'ın karakterinde de öyle bir şey var. Kolay pes eden bir insan değil, tuttuğunu koparan bir insan. Ee, normalde e, ilk gün başladığı hevesi, heyecanı halen daha devam ediyor.
Ama e, bir de şu var, evet e, Buse Naz olimpik sporcu, siz de olimpik annesiniz.
Evet.
P and G'nin desteğiyle Olimpik Anneler Projesi'nin bir parçasısınız. Olimpik anne olmak sizin hayatınızda ne değiştirdi? Nasıl destek buldunuz?
Çok güzel bir proje, projeye adım attılar. Bizleri de bu oluşumun içerisinde bulundurdukları için çok teşekkür ediyorum kendilerine. Özellikle amatör, amatör sporcular, sporcu annelerin ne zorluklar yaşadıklarımızı daha iyi bilirler. Yani böyle anlatacak olsak günler, saatler yetmeyebilir yani o şekilde. Bazı popüler sporlar dışında amatör sporların sesini duyurmak için çocuklara destek olmak, annelerine dost, destek olmak adına çok güzel bir oluşum. Ee, özellikle de son dönem olimpiyatta gördünüz yüz sekiz sporcu katıldı.
Aynen.
Bir sürü yeni yüz, yeni branşlara şahit olduk. İnşallah bunu da devam ettirirler.
Ben de bu Olimpik Annelerle ilgili aslında çok uzun zamandan beri e, global yürüyen bir proje. Bununla ilgili e, P and G'nin e, başındaki isim Tankut Turnaoğlu ile görüştüm. O da ayrıntılarını anlattı. Olimpik Anneler Projesi nasıl başladı? Siz onlara el uzatmaya neden gerek duydunuz ve nasıl yönetiyorsunuz bu projeyi?
Aslında olimpik sporcuların arkasında annenin önemi çok fazla ve bunun altını ilk çizen belki de kurumlardan biri ya da ögelerden biri Procter and Gamble oldu. Biz bunu Türkiye'ye taşırken sadece dört senede bir olimpiyatı beklemeyelim, her sene yapabilelim ve Türkiye'deki spor kültürünün gelişmesine katkıda bulunacak bir şekilde yapalım diye iki bin on üçte Olimpik Anneler Projesi'ni oluşturduk. Aslında o günler hatırlarsanız iki bin yirmi olimpiyatın İstanbul'da yapılması konuşuluyordu.
Tabii, evet, kaçırdık o fırsatları.
Ve ciddi bir adaydı. İşte son ikide Tokyo'ya e, gitti ama biz dedik tamam Tokyo'da olsun ama bu projeye başlayalım ve yapalım. O günden bugüne de biz e, bir Olimpik Anneler Kurulumuz var ve özellikle sporcular ve annelerini e, Anneleri eğitiyoruz ama bizim için olimpik anne ille çocuğunu olimpiyata gönderen anne değil. beş on iki yaş arası çocuğuna düzenli spor yaptıran her anne olimpik anne.
Tankut Bey, siz bu Olimpik Anneler projesini yaparken aynı zamanda Türkiye'de araştırmalar yapıyorsunuz. Türkiye Spor Kültürü Araştırmaları. iki bin on dörtte, iki bin on dokuzda bu araştırmaları gerçekleştirmişsiniz. Öncelikle bu araştırma sonuçlarında neler çıktı? Hangi bulgulara ulaştınız? Bunu merak ediyorum. Bir de iki bin on dört iki bin on dokuzdan sonra farklı şeyler oldu mu? Değişti mi sonuçlar? Bir gelişme oldu mu?
Evet, e, tabii araştırmayı bir kere en başta yaptık. iki bin on üçte biz yola çıktığımızda bir iki bin on dörtte bir kere görelim dedik. Bazı ne? Amaç da şuydu, e, neye odaklanmak lazım? Yani buradaki Türkiye'deki spor kültürünü, olimpik spor kültürünü geliştirmek için neye odaklanmak lazım? Araştırma yirmi altı şehirde yapıldı. Yani tek bir şehirde de yapılmadı. Türkiye'nin çok geniş bir coğrafyasında. Şeyi de görmek istedik. Hangi bölgede hangi spora daha fazla bir yatkınlık var? Yani bayağı detaylı bir araştırmaydı. Ama en çarpıcı sonuç şuydu iki bin on dörtte. Ee, Türkiye'de on çocuktan sadece ikisi düzenli spor yapıyor.
Çok düşük, evet. Hı hı.
Yani biraz önce söylediğim gibi bizim aslında beş on iki yaş arası düzenli spor yapan çocuğa e, spor yapıyor e, tanımını koymuştuk.
Evet. İhtiyaç var.
Ki ona yaptırana da olimpik anne, düzenli spor yaptırana. Bu onda iki, hatta metropollerde bu onda bire iniyor. Spor tesisleri var ama bir motivasyon eksikliği var. Bir farkındalık eksikliği var. Yani düzenli sporun hayatına ne katacağı konusunda bir bilgi eksikliği var. Biz de buna odaklanmak istedik.
Şu aklıma geldi benim de kendi hayatımdan. Ortaokul dönemimde, ortaokul sonunda ben dans ediyordum uzun süre ve bir dernekle çalışmaya başlamıştım. Aslında o dönem için hani bizim yaş grubunda çok kişi yoktu. Fakat güzel ilerledik ve bir yaz dönemi geldiğinde ailem de beni dernektekiler de ikna edince onlarla birlikte uzun süreliğine İtalya'ya gönderdi ve hayatımda ilk defa ailemden ayrı ve böyle büyük bir grupla e, yurt dışına gittim. Her gece ayrı bir yerde sahneye çıkıyorduk, halk e, oyunları oynuyorduk, e, dans ediyorduk. E, oradan döndükten sonra farklı bir Elif olarak döndüm. Çok şey öğrendim ve aslında hayatımla ilgili neler yapabileceğimi de gördüm. E, şunu e, merak ettim. Evet, hani kardeşinle birlikte gittin ve orada keşfedildin. Spor hayatına öyle bir girdi ki tamamıyla içinden başka bir Buse Naz çıkartmış. Neler öğretti sana?
Sadece antrenman ya da işte sadece maç yapmak değil, bunun dışında aslında çok çok büyük şeyler kazandım. Dünyanın neresine gitsem orada yaşayıp, orada işte rahat edip sonra oradan işte biletimi alıp eve geri dönebilirim. Bunu kazandım. Bu, bu özgüveni kazandım en azından.
Hı hı.
Bir sürü ülke geziyorum, bir sürü ülkelerden arkadaşlarım var, görüştüğüm arkadaşlarım var.
Kültür, farklı kültürler öğreniyorsun.
Kültürler görüyorum, farklı kültürler, dediğim gibi çok çok büyük şeyler kazandım. Karakter olarak da, kariyer <laughs> olarak da çok, e, o yüzden mutluyum yani.
Dışarıdan baktığınız bir anne olarak spor Buse Naz'a ne öğretti, neyini değiştirdi?
Dediği gibi kendine özgüveni, kendi her işini kendi başarması. Annelik biraz böyle şey, Kaygı bozukluğu gibi bir şey sanki. Sürekli kendini güncelliyor.
Kesinlikle.
Hep ya yapamazsa ya olmazsa bunlar hep sürekli kendini tekrarlıyor. Hep sürekli bir koruma içgüdüsüyle onun yanında olup ben yaparım, ben hallederim, hadi ben önünü açayım. Öyle bir şey yok. Çocuğu aslında kendiniz bıraktığınızda o kadar güzel yolunu bile bilip ilerliyor ki sadece yapmanız gereken destek olarak yanında olduğunuzu bilmesi.
Bu çalışma kapsamında yirmi dört bin anneye ulaşılmış. Bu annelerin de kaygıları var. Ee, baktım araştırmanın sonuçlarına. İşte, e, yani bir sporla uğraşırsa eğitimden geri kalır mı? E, derslerine nasıl yetişecek? İşte ulaşımı nasıl olacak? Aynı zamanda bir de e, tabii anne yüreği korkular var. Dün Buse Naz'ın annesiyle konuşurken de ilk başlarda onun da e, aslında endişeleri olmuş. İşte tehlikeli bir spor mu? E, siz neler gözlemlediniz bu araştırma sonuçlarında ve bu değişimi nasıl okuyorsunuz?
Evet, şimdi bu motivasyonu yaratma konusunda hakikaten bazı e, mitleri gerçeklerle e, ayırmalarını sağlamamız gerekti. Onu iletişimin önemli bir parçası şuydu aslında. İlla olimpiyat sporcusu olması gerekmiyor. Ama sporu hayatında bir kültür olarak yerleştirirse bu ona özgüven verir, e, disiplin verir, çalışma disiplini verir. Sosyal ilişkiler ki takım sporları var biliyorsunuz. Takım sporları özellikle bunu geliştiriyor. Yani bunları geliştirdiği sürece ille olimpiyat sporcusu olmasa da derslerinde de başarılı olur, hayatta da başarılı olur.
Peki ilk yola çıktığınızda şöyle şeyler oldu mu? Ee, yani işte boks yapan kadına çok alışık olmadığımız için özellikle de Türkiye'de ya işte kızın e, boks yapıyor olur mu?
Hı hı.
Tehlikeli, ya kızlar da boks yaparlar mı gibi e, ön yargılarla mücadele ettiniz mi?
Evet, çok.
Bunları nasıl aştınız?
Ne yapacak? Sonunda ne olacak ki? Niye yapsın? Gitsin okulunu okusun, mesleğini eline alsın. E gitti geldi başardı, ne oldu? Biraz maddi kaygılar içerisinde oluyorlar. Erkek sporu düşüncesi yatkın olduğu için o konuda. Ama biz kulağımızı kapattık. Ben zaten dışarıdan gelen tepkileri bu seansa çok fazla yansıtmamaya çalıştım.
O yumruklara karşılık vermiş, siz de her şeyi göğüslemişsiniz.
Yani öyle olması gerekiyor.
<laughs> Öyle anladım.
Çünkü e, onun çözmesi gereken şey ring içinde, ring dışında da bizlerin gayret göstermesi gerekiyor. Başka şekilde ilerlemiyor yani.
Peki şu var mı? Şimdi e, maçları izliyorsunuz, maçları izlerken ben de bir anneyim, kızım var, e, empati kuruyorum. Yani böyle Buse Naz e, yumruk yediğinde, üst üste böyle e, kötü olduğunda e, ne hissediyorsunuz? Hani o acıyı siz de hissediyor musunuz? Yüreğiniz parçalanıyor mu? <laughs> İzleyebiliyor musunuz?
İşte o yüzden pek izleyemiyorum maçları ama izlediğim kadarıyla aynı dediğinizi yaşıyorum zaten. Aynı şey tuhaf bir şey ama bilmiyorum, rakipte de aynı şeyi yaşıyorum. Bazı rakiplerle mesela ister istemez bir duygusal bağ kuruyorsun. Rakip için de aynı şeyi <laughs> düşünüyorum. Kendi kızım için de aynı şeyi düşünüyorum. Tabii ki benim kızım olduğu için sonuç olarak gösterdiği gayreti, emeği gördüğüm için hani sonuç olarak onun kazanmasını istiyorum ama
Bunun bir hikayesi var, sözünü böldüm, unutma. Bunu çok anlatmak istiyorum. Bir gün benim Türkiye'de bir maçım var.
Annem, anneannem falan herkes beni izlemeye gelmişler. Ben aşağıda ısınıyorum, maça çıkacağım falan. Ee, annemlerin yanında da bir tane kız oturuyor. Orada hani ben uzakta oturuyorum. Şimdi annemler geldi, motivasyonum bozulmasın diye hiç onlarla oturmadım. Orada kız da orada oturuyormuş. Annem de onlarla sohbet ediyorlar vesaire falan. Annemle anneannem kıza dua, inşallah kazanırsın, şöyle böyle falan. Bir saat sonra kızla dövüşüyorum ringde. Kızı ringde benimle görünce <laughs> şok olmuş.
Biz çok dua ettik.
<laughs> Hayır. Annem <laughs> o kadar dua etmişler ki kıza.
Kim kazandı?
Ben kazandım da.
<laughs> Çok iyi. Size böyle birkaç soru sormak istiyorum. Hazır mısınız? <laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Tamam. Ben de çok...
Zaten sonra da Buse Naz'a soracağım doğru mu değil mi diye. <laughs>
Akşam kavga var evde diyorum. <laughs>
Eyvah. Duygu Hanım, kroşe ne demek?
Ee, yumruk değil mi?
Evet, doğru.
Hemen.
<laughs> Doğru.
Sağ sol kroşe değil mi?
Tamam, kroşe nasıl ama göster.
E, şöyle değil mi?
Evet, evet doğru.
Evet.
Ben de baktım.
Direkten olan da var. O nasıl oluyor?
Aparkat ne demek?
Ha, onları söylemem.
<laughs> Aparkat nasıl? Alttan mı vuruyorsunuz? Ne?
<laughs>
Ne o?
<laughs> Doğru da alttan değil yani
Doğru doğru biliyorsunuz.
Hı.
yumruk da tamam göster.
Yumruk den böyle alttan vurma gibi bir şey mi?
Heh, evet.
Ben yumruk da yapamıyorum da.
Aynen. Ama güzel gösteriyorsunuz.
Doğru, evet.
Knockout.
Ee, rakip için kötü bir şey.
Evet.
Rakip <laughs> yerde oluyor.
Rakibi sermek.
Evet.
Bir de havlu atmak varmış.
Rakibin e, pes etmesi, değil mi?
Evet, şu an hiç es vermedi şu an.
Yani bence şu anda dörtte dört gidiyoruz. <laughs> Ve son soru hakem kararı. Aslında herhalde hepimizin en çok böyle yüreğini hoplatan e, konu.
Başa baş giden maçlarda ortak alınan bir karar diye düşünüyorum. Çok da müdahale edilemeyen bir karar diye düşünüyorum. E, bu tamamıyla onların inisiyatiflerine kalmış.
Beşte beş. Gerçekten <laughs> evet.
Alkışlıyorum. Duygu Hanım, sizi alkışlıyorum.
Evet, süperdi.
Teşekkür ederim.
Gerçekten de çok alışık olmadığımız bir spor dalı olduğu için özellikle de merak ettim.
Evet.
Buse Naz, peki senin yakın çevrende seni örnek alan, senden küçük kızlar var mı? Ee, Buse abla senin gibi olmak istiyoruz diyenler. Çünkü onlar için muhteşem bir rol model olduğunu düşünüyorum. Etkileyen, etkilenenler oldu mu senden?
Tabii, yani çok fazla zaten e, mesaj alıyorum. Şu anda e, sosyal medyadan aldığım mesajlar, tanımadığım insanlardan aldığım mesajlar genelde hep kız babaları. E, kızlarının fotoğraflarını falan gö- gönderip e, işte spora başlatacağız, boksa başlatacağız falan.
Ay, çok güzel.
Hep bu şekilde e, bir ara böyle Twitter'da bir şey oldu, patlama yaşandı işte. Bu sene doğan kızların isimlerini Buse Naz <laughs> koyuyoruz.
<laughs> Gerçek.
Boksör yapıyoruz falan. E, çok güzel aslında, çok e, tatlı anılar.
Buse Naz, senin yeni hedeflerin, hayallerin neler? iki bin yirmi dört Paris var. Hayallerin, hedeflerin nereye doğru yol alıyor şimdi?
Tabii e, bir programlama yaptık ve e, uzun vadeli planımız iki bin yirmi dört Paris.
Ee, kısa süreli programımızda da, yani planlarımızda da Dünya Şampiyonası ve Avrupa Şampiyonaları var. Olimpiyata kadar olan süreçte bunların hepsinde iyi sonuçlar, özellikle altın madalyayla ayrı, ayrılıp, e, Paris'i o kadar güçlendirmek istiyoruz. Umarım da iki bin yirmi dört Paris altın olacak.
Çok teşekkür ediyorum. Çok heyecanlı bir yolculuk. Çok gurur duyduk. Gerçekten ağlayarak, çok duygulanarak izledik seni ve e, takip edeceğiz tabii ki. E, çok güzel rol model oldun, örnek oldun tüm genç kızlara, gençlere, bu spora ilgi duyanlara ve sporun her dalına ilgi duyanlara. Ve şunu söylemek istiyorum. Çocuğuna spor yaptıran her anne aslında olimpik annedir.
Spor yaptıran her anne.
Tekrar çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.